Müdürüm çözeceğim bu cinayeti, anlamıyor musunuz müdürüm? Bana biraz zaman tanıyın. Bir hafta falan tanıyın. Müdürüm çözeceğim bu cinayeti, merak etmeyin, çözeceğim.
Samet ya. Ne zamandan beri bu cinayeti çözmüyorsun? Çabuk çözmen lazım. Bak kaç gün oldu. Şimdi hemen şimdi gidip o cinayeti çözmeni istiyorum. Hemen. Yoksa seni işten kovarım.
Of ya, tamam müdürüm. İşimden olmak istemiyorum. Ben işimi çok seviyorum. Başka bir yerden para kazanamam çünkü. Tamam müdürüm, şimdilik kapatıyorum. Hemen gidip çözeceğim cinayeti.
Tamam, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kapattım, tamam.
Hı? Samet abi içeriden sesler geliyordu.
Of ya.
Ne oldu?
Görkem bittik biz ya.
Ne oldu ki?
Görkem müdür aradı az önce. Bu cinayeti hemen şimdi gidip de çözün diyor.
Hmm, tamam o zaman ben hemen içeri gidip hazırlanayım. Samet abi.
Of ya, ama Görkem.
Efendim. Tamam ben hazırım Samet abi.
Ama benim çok uykum da var da. Ama neyse, hemen gidip çözmemiz gerekiyor.
Benim de çok uykum var. Ama bugün heyecandan uyuyamadım.
Ama işten atacakmış bizi Görkem, gördün mü?
Hı hı. İlk ne taraftan başlayacağız ki gitmeye? Aramaya.
Neyse tamam, şu kapıları bir kapatayım Görkem.
İlk nereden başlayacağız aramaya?
Zombi falan girerse.
Ormandan başlarız.
Tamam gel şu tarafa doğru bir bakalım.
Hı hı. Oh, ah, ah,
Aa, ah, ah görmedim.
ah, ah, ah,
Başka tarafa bakıyordum. Ah, ah bu koskoca kuyu niye kapatmıyorsunuz ya?
ah,
Niye bunu doldurmuyorsunuz abi ya?
ah, ah, oh, ah, ah.
Ah ayağım. Ah, ah çıkacağım.
Allah'tan burada merdiven var.
Ah.
Oh, çıkmamız lazım buradan.
Ah, evet, Allah'tan merdiven var, gel çıkalım Görkem.
Oh, oh, bacağım acıyor.
Ama bacağım çok acıyor. Çıkamıyorum bacağımın acısından.
Oh, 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 oh.
Ah. Ah.
Ne yapacağız şimdi Samet abi?
Çıktın mı?
Ah, acı, bacağım çok acıyor. Oh, oh, çıktım.
Çıktın mı?
Ama bacağım çok acıyor. Ne yapabil ne yapacağım şimdi?
Ah ben de çıktım.
Oh,
Görkem. Gözcü kulesine gitsen.
oh,
Gözcü kulesinden gözetle, tamam mı?
ah. Samet abi çok canım acıyor.
Benim de acıyor. Ben de birkaç kişiye sorular soracağım. Çabuk git gözcü kulesine.
Ya tamam, ben Gözcü Kulesi'ne giderim.
Ayşe teyzeye bir sorayım. Ayşe teyze.
Efendim yavrum.
Ayşe teyze, buradan gelenleri geçenleri hiç gördün mü?
Yavrum ben böyle şeylerle ilgilenmiyorum. Çok bir şey bilmiyorum ama e, e, ben çok bir şey görmedim yani. Bana özür dilerim ama yardımcı olamadım.
Tamam Ayşe teyze, işten olmak istemiyorum ama neyse gideyim. Bir kişiye daha sorayım.
Samet abi, Samet abi. Buradayım, kuledeyim.
Efendim Görkem.
Kuledeyim. Samet abi.
Efendim Görkem.
Burada şu an hiçbir şey göremiyorum. Şu an etrafı gözetledim. Sen sordun mu Ayşe teyzeye?
Sordum ya, hiçbir şey bilmiyormuş. Ben böyle şeylerle çok ilgilenmiyorum diyor.
Hmm, tamam.
Neyse Görkem, in aşağı çabuk.
Tamam, geliyorum. Geldim.
Görkem gel gidelim artık eve.
Tamam ya. Yağmur da başladı.
Yağmur da başladı zaten.
Evet.
O kuyu bayağı bir su doldurmuş.
Aynen, o şimdi dolar.
Allah'tan su doldurmuş o kuyu.
Hı.
Yoksa bacağımız kırılabilirdi.
Evet. Hı. E. Hı? O ses de neydi? Duydun mu?
Ne oldu? Ne oldu Görkem? Ses duymadım ben.
Şu taraftan sesler geldi.
Nereden?
Şuradaki evden bir yerden ses geldi sanırım.
Be tamam gidelim o zaman, bakalım mı?
Bilmem. Uf, çok da yağmur şiddetli arttı he. Çok hızlı yağıyor.
Hemen bakıp hemen bakıp eve gidelim, tamam mı Görkem?
Şuralardan bir yerlerden geldi. Şu, şu evden mi ne geldi? Ben bu eve bir bakayım, sen de o bak.
Bakalım.
He, Fatma teyze, Fatma teyze.
Bakalım bir.
Efendim yavrum. Fatma teyze, sen hiç ses duydun mu? Hayır yavrum, şu an hiç ses duymadım. Ee, iyi de bize öyle geldi sanırım. Gel Samet abi dönelim. Ne arıyordunuz ki?
Gel.
Ee, Fatma teyze olsun, bu, bu konu seni ilgilendirmez. Tamam yavrucuğum. Selam söyleyin abilerinize, ablalarınıza. Tamam söyleriz Fatma teyzeciğim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Of, ama buradan bir ses duyduğuma eminim.
Oh. Sabah da oluyor ya, hiç uyumadık.
Buradan bir ses duyduğuma eminim ama.
Görkem sen hayal görüyormuşsun, uyuyorsun.
Ben burayı kazacağım inadına.
Hiç uyuyamadın.
Hı.
Hayal görüyormuşsun.
Hı.
Ya ben gidiyorum. Sen kaz, ne yaparsan yap. Görkem gel hadi uyuyalım artık ya.
Hı. Samet abi bunu görmen lazım.
Ne oldu?
Burada bir tane kapı gibi bir yer var. Işık yanıyor.
Ne?
Demek ki doğruymuş.
Hani kır burayı, kır.
Tamam kırıyorum ben. Hı. Ee, ay, kırıldı. Hı?
Kırıldı.
Oo, bu da ne?
Oo. Evet arkadaşlar, videonun devamını görmek istiyorsanız bu videoya on like atın arkadaşlar. Hadi görüşürüz.